Merhaba sevgili yengeçler. Evet, on üç Haziran ve on dokuz Haziran sizleri neler bekliyor? Yükselen burç, ay burcunuz ve kendi burcunuz sevgili yengeçleri, gezegenlerimiz hafta içindeki hareketlenmeleriyle nasıl etkilenecekler? Hadi bakalım yengeçler, ekran başımıza, başınıza, başımıza. <laughs> Evet sevgili yengeçler, şöyle biliyorsunuz on ikinci evinizde Güneş'le birlikte Merkür, artık Merkür İkizler Burcu'nda, kendi evinde, kendi burcunda hareket etmeye başladı. Sizin de ruhsal evinizi etkiliyor. Çok fazla düşünmeye başlıyorsunuz ve hani derler ya, böyle bir sürü düşünceleri birleştirip puzzle'ları çok güzel düşüncelerin bütününe doğru gidiyorsunuz. Hani daha önce şöyle bir şey vardı, yarım yarım düşünüyordunuz. Bazı konuları birleştiremiyordunuz. Bazı konularla ilgili kuşkularınız vardı. Her konu sizin için çok çok böyle önemli gibi gözükse de çok çok da sizi açmıyordu, yoruyordu. Şimdi ne yapıyorsunuz sevgili ikizler, yengeçler? Bilinçaltınızı daha doğru entegre edebiliyorsunuz düşüncelerinizle. Merkür sizi biraz hızlandırmış durumda. Çok güçlü kararlar alacaksınız. Hatta böyle masaya elinizi vurarak son noktayı koyacağınız işler var. Çevrenizdeki insanlarla bütünleşeceğiniz ve onlarla birlikte güzel düşünce alışverişi içinde olacağınız olaylar var. Olayların içindesiniz. Bu arada zıt burcunuzda biliyorsunuz hala Oğlak'ta bir Plüton retrosu var. O da yetmiyormuş gibi sekizinci eviniz, para evinizde de bir Satürn retrosu var. Yani parasal konularla ilgili, para ilişkilerinizle ilgili konular birazcık hala yavaşlamış durumda. Özellikle iş yaptığınız insanlarla alacağınız, vereceğiniz o ne hangi rakamlar varsa o rakamlarda biraz gidiş gelişler, biraz sorunlar, biraz iniş çıkışlar var. Bütün bunlar sizi yoruyor mu? Tabii ki yoruyor. Üzüyor mu? Tabii ki üzüyor. Ama cesaretle düşündüğünüz konular sizi iyi şeylere götürecek. Çevrenizdeki insanları kombine etmekten, onların bazı düşüncelerini oyarak çıkartmaktan, düşüncelerini yardım ettiğiniz ya da yardımlaştığınız insanlardan zaman zaman gördüğünüz o eski hareketler, hani vardır ya geçmişte bana şunu yapmıştı, bunu yapmıştı, şimdi bunları unutmuş gibi karşıma çıkmış, benimle yeniden aynı diyalogları kurmak istiyor. Acaba ben bu diyaloglardaki bu şansı ona verebilir miyim? Böyle şeyleri düşünebilirsiniz, düşünmek isteyebilirsiniz sevgili yengeçler. Ama siz çok duygusal insanlarsınız. O duygulardan bir türlü kurtulamadığınız için bunları çok fazla abartmadan da kendi içinizde özümleyebileceksiniz. Bu arada Neptün çok güzel bir şekilde size yabancı ülkeler ve uzak ülkeler ve ruhani tarafınızı ferahlatacak, güzel haberler alacak konular üzerinde eğilmenizi sağlıyor. Enerjinizi çok yüksek tutuyor. Ve tabii ki Dolunay Yay burcunda.
Şimdi Dolunay'ın Yay burcunda çalışma evinizde, sağlık evinizde olması biraz dikkatli olmanızı gerekiyor. Bazı günlük hayatınızdaki olan insanların gerçek yüzünü göreceksiniz. Hani dediğim gibi iş temposunu seviyorsunuz, işinizi seviyorsunuz, insan ilişkilerinizde yardımlaşmak sizin çok sevdiğiniz bir alan ve bu alanda kendinizi gösterecek konuları da seviyorsunuz. Fakat Dolunay'la birlikte günlük hayat temponuzu değiştirecek. Hani kadronuzu değiştirebilecek, iş yaptığınız insanlarla kuracağınız alanların şeklini değiştirecek yeni kararlar alma arifesindesiniz. Yani özgürce kararlar alacaksınız, özgürce isyanlarınızı konuşacaksınız, özgürce de kendinizi ifade edeceksiniz ve bazı insanlara kırmızı kart gösterebilirsiniz. Büyük bir patlamalar, büyük bir enerji yoğunluğu içindesiniz. Evet, Yay burcundaki dolunay sizin özgürlüğünüzle ilgili ve çalıştığınız alanlarda kendinizi nasıl ifade edebileceğiniz şekilde nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunda size büyük bir e, enerji patlaması verecek. Evet sevgili yengeçler, çok çok dikkatli olun. Bir anda ipleri koparacağınız insanlarla karşı karşıya geleceksiniz. Evet, pazartesi, çarşamba, salı günü dolunaydan hemen çarşamba ve perşembe ay sizin karşıt evinizde. Aman dikkatli olun. Sevdiğiniz insanla geçmiş olayların hesabını görmeyin. Yani açmayın eski defterleri. Evet, cuma ve cumartesi günü maddi konularla ilgili küçük küçük hesaplamalarınız var. Çok haklısınız. Yatırımlarınızı gözden geçireceksiniz. Pazar günü biraz eğlenceli ve güzel dönemleriniz var. Rahatlıyorsunuz. Bu arada tepe evinizdeki Jüpiter ve Mars hala sizi cesurca ve enerjinizi yüksek tutuyor ama duygusal konularda biraz sizi alt üst edebilir, biraz sertleştirebilir. Aman onlara da dikkat edin diyoruz ve sevgili yengeçler, gerçekten sizi çok seviyoruz. Haftaya görüşelim, bakalım neler olacak. Haftanın keyfini çıkarmaya çalışın. Hiçbir şeye aldırmayın. Evet, görüşmek üzere.